Doğduğumuzda ülkelerin manyetik alanlarına bağlanırız. Evrimimize göre de yaşayacağımız şehirlerin manyetik alanlarına bağlanırız. Peki evlerimize ya da iş yerlerimize taşındığımızda ne oluyor? İşte o kontratları imzaladığımızda bizim yaşam alanlarımız mekanların yaşam alanlarıyla buluşuyor. Kaderimize hizmet eder mekanlar, iyi ya da kötü yaşamamız gereken ne varsa biz bu alanları Feng Shui olarak bilmesek de öz sesimiz olarak biliriz. Eğer parayla ilgili bir problem yaşayacaksanız evinizin o güzel para enerjisi yönüne gider bir dolabı koyarsınız ya da hiç kullanmadığınız eşyalarla orayı tıkayabilirsiniz. Ya da rekabet, çekişme yaşamanız gerekiyorsa yatağınızın yönünü rekabet yönünde bir oda seçerek orada uyuyabilirsiniz. Ya da rekabet yönünde, otoriteyle ilgili problem yönüne bir televizyon koyup yoğun olarak o odalarda vakit geçirebiliriz. İşte Feng Shui ile mekanlarımızın enerjisini biliyor olmak bize neyi neden yaşadığımızı görünür kılıyor. E, Yin Yang dediğimiz uyku yönlerimiz yin odalar, aktif yönlerimiz yang odalar bize neler söylüyor, hangi hikayelerle bizi buluşturuyor, kaderimiz bize neyi anlatıyor? Bütün bunları çözüyoruz.